Şey dediler, bize arabayla gidiyorsun.
Evet, Pisagor heykeli. Bir de heykel hakkında Ulaş hocamız burada. Bir de kısaca bir bilgi alalım mı hocam sizden?
Merhaba, merhaba hocam.
Merhaba. Merhaba hocam.
Saygılar sunuyorum. Hangi kanalda?
Ee, YouTube kanalı Albatros Sagulet. Ee, tekneyle geziyoruz.
Ha, ben takip ediyorum. Çok güzel, evet. Ha, videolar çekiyorsun, harika.
Ee, deniz ve tekneyle alakalı genelde video çekiyorum.
Evet, Samos'ta da karşılaşmak nasip oldu.
Evet, evet.
<laughs> Evet, çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederim hocam.
Heykeli çekiyordun herhalde.
Evet.
Ne heykeli bu?
Ee, Pisagor heykeli üçgenle alakalı diye biliyorum.
Pisagor. Üçgen.
Matematikle ilgili bir üçgenlerle alakalı diye aklımda kalmış.
Matematikte çok ilgili. Evet, üçgenlerle de alakalı. Ee, ama çok büyük bir bilgin.
Çok ayrıntılı bilmiyorum aslında.
Ayrı, hayatı ayrıntılı incelenmesi gerekir aslında bu bilginin. Ama hemen kısaca böyle şey anlatalım. Ne bulmuş üçgenle ilgili onu anlatalım.
Evet.
Pisagor bir dik üçgenin e, kenarları arasında bir bağıntı olduğunu keşfediyor. Bir dik üçgenin ya da işte herhangi bir dik üçgenin diyelim. Dik kenarlarının uzunluklarının karelerinin toplamı hipotenüsünün, yani diagonal uzunluğunun karesinin toplamına eşit olduğunu buluyor.
Hı hı. Evet.
İşte herkes işte bu A kare artı B kare eşittir C kare diyebilir. Ee, tabii hangi kenarlara A, B, C dediğin önemli burada. Doğrusu o yani. Dik kenarlarının karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit.
Anladım.
Şimdi burada e, özel dik üçgenlerden bahsedelim birkaç tanesinden. Herkesin işte bildiği üç, dört, beş, beş, on iki, on üç gibi, işte yedi, yirmi dört, yirmi beş gibi üçgenlerimiz var.
Tamam.
Mesela üç, dört, beşten ele alalım. Ee, dik kenarlarının ikisi üç ve dört olduğunda üçün karesini aldım dokuz, dördün karesini aldım on altı.
Hmm.
Bunları toplayınca yirmi beş, yirmi beşte neyin karesi? Hipotenüsün, yani beşin karesi.
Hipotenüs. Evet.
Bu özel e, dik üçgenler. Niye özel? Çünkü tüm kenarları tam sayı. Tüm kenarları tam sayı olmak zorunda değil çünkü yani.
Anladım.
Herhangi iki uzunluk seçtiğinde diğer uzunluk hatta rasyonel olmayabiliyor.
E, tarih olarak orada beş yüz seksen ve dört yüz doksan altı milattan önce bu tarihler.
Evet, milattan önce. Evet. Tabii milattan önce.
Hatta şöyle seyircilere de göstereyim. Bakın şurada çok net görünüyor. Şöyle çok daha rahat görebilirsiniz.
Tabii şeklini şemalini neye benzediğini bilmiyoruz Pisagor'un. Ben başka yerlerde de müzelerde de Pisagor heykelleri gördüm.
Böyle havaya şeyi niye göstermiş? Hani bununla ilgili bir bilgi var mı? Yani gökyüzünü mü gösteriyor veya işte nedir veya hani bu belki
Vallahi şey olabilir. Belki de böyle bir yapı vardı da yukarıdan Zeus şimşeğin bir tanesini gönderdi şimşeğini. O şimşek orada asılı kalmış da olabilir yani.
hmm, olabilir.
Hani böyle kafamda şimşekler çaktı ve bir şey buldum diyorlar ya.
Aha.
Belki de kafasına bir şimşek çakmasına vesile oldu Yüce Tanrı, Büyük Tanrı Zeus yani.
Hmm, onunla alakası olabilir. Evet.
Olabilir.
Bir de şöyle bir de şöyle öyle mi?
Ama matematik açısından çok büyük bir adam. Fakat ben bu arada Pisagorcu değilim kendim. Ben Pisagor'u çok sevenlerden değilim. Ben Öklitçiyim yani.
Hmm.
<laughs> Pisagor büyük bir adam ama
Sevip sevmeyen matematikçiler varmış. Duydum ben de.
ben çok şey yapmıyorum, haz etmiyorum çok fazla yani.
Burası Pisagor'un limanı arkadaşlar.
Şöyle güzel balıkçı tekneleri de görebilirsiniz. Bakın çok güzel küçük bir balıkçı teknesi, yelkenli. Burası tam merkezi. Tekneler gelmiş.
Tabii.
Dıştan kara yapmışlar. İşte akşam yemeklerini yiyorlar. Arkadaşlar bu kadar. Teşekkür ederiz hocam bu arada.
Rica ederim.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.